Zaman nedir? Gerçekten var mı yoksa sadece bir algı mı? Klasik fiziğe göre zaman, evrendeki değişimlerin ardışıklığını ölçen sabit ve doğrusal bir akıştır. Ancak kuantum fiziği, zamanın doğrusal olmadığını ve her anın sonsuz olasılıklar sunduğunu öne sürer. Kuantum fiziği ve zamanın doğası. Kuantum mekaniği, atom altı parçacıkların davranışlarını inceleyen ve gerçeklik algımızı kökten değiştiren bir bilim dalıdır. Klasik fizikte parçacıklar belirli bir konumda ve belirli bir hızda bulunurken, kuantum fiziğinde parçacıklar aynı anda birden fazla durumda bulunabilir. Bu olguya süperpozisyon denir. Bir elektron, aynı anda hem burada hem de evrenin başka bir köşesinde olabilir. Ancak biz onu gözlemlediğimizde bu olasılıkların yalnızca biri gerçekleşir. Bu durum, Kopenhag yorumu olarak bilinir ve gözlemin gerçekliği belirleyen bir rol oynadığını savunur. Gözlemci etkisi, kuantum dünyasında yalnızca gözlemin değil, gözlemin zamanlamasının da gerçekliği değiştirebileceğini gösterir. Zaman kavramına gelirsek, kuantum fiziği zamanı da farklı bir şekilde ele alır. Klasik fizik zamanın doğrusal olduğunu savunurken, kuantum mekaniğinde zaman daha çok bir olasılık dalgası gibi davranır. Kuantum parçacıkları geçmiş ve gelecekteki durumları arasında ilginç bağlantılar kurabilir. Örneğin gecikmeli seçim deneyi, bir parçacığın ne şekilde davrandığını belirlemek için gözlemin zamanlamasının bile kritik olduğunu ortaya koydu. Bu deneyde parçacığın geçmiş davranışı, gelecekte nasıl gözlemlendiğine göre değişiyor gibi görünür. Yani zaman, kuantum dünyasında sadece ileriye değil, belki de geriye doğru da akabilir. Kuantum dolanıklık ise zaman ve mekan kavramlarını daha da zorlar. Birbirine dolanık iki parçacık, aralarında mesafe ne kadar olursa olsun anında birbirine bağlı kalır. Bu sadece uzayda değil, zamanda da bir tür anlık etkileşim anlamına gelebilir. Bu durumda zaman sadece bir akış değil, geçmiş, şimdi ve geleceğin iç içe geçtiği bir bütünlük olabilir. Kuantum fiziği, zamanın aslında statik bir şimdi anları koleksiyonu olabileceğini ve bizim bu anları ardışık olarak deneyimlediğimizi öne sürebilir. Edebiyat ve kuantum fiziği, Gece Yarısı Kütüphanesi. Bu karmaşık konuları daha iyi anlamak için edebiyat da bize rehberlik edebilir. Matt Haig'in Gece Yarısı Kütüphanesi romanı, kuantum fiziğinin çoklu evren teorisini felsefi ve psikolojik bir hikayeyle harmanlıyor. Romanın ana karakteri Nora Seed, hayatında büyük bir boşluk ve umutsuzluk içinde. Hayallerine ulaşamamış, pişmanlıklarının ağırlığı altında ezilen ve kendisini başarısız hisseden biri. Nora, kendini gece yarısı kütüphanesinde bulduğunda farklı olasılıkları ve alternatif hayatlarını deneyimler. Bu kütüphane, her biri farklı bir hayatı temsil eden sonsuz sayıda kitabın bulunduğu gizemli bir yerdir. Her kitap, Nora'nın yapmadığı seçimlerle şekillenmiş alternatif yaşamlarını barındırır. Bu durum, kuantum fiziğindeki çoklu evren teorisiyle paralellik gösterir. Bu teoriye göre her olasılık aslında gerçekleşir ve evren sonsuz sayıda paralel gerçekliğe bölünür. Her seçim yeni bir evren yaratır ve Nora, bu evrenleri keşfettikçe zamanın ve seçimlerin ne kadar esnek olabileceğini anlar.
Roman, zamanın doğrusal olmadığını, hayatlarımızın ise tek bir hikayeden ibaret olmadığını gösterir. Nora, alternatif hayatlarında ne kadar farklı olasılıkları deneyimlese de aslında en büyük keşfi şu olur: Mükemmel hayat diye bir şey yoktur ve belki de asıl mutluluk, yaşadığımız anı kabul etmekten geçer. Zamanı ne zaman anlayacağız? Peki, zamanı gerçekten ne zaman anlayacağız? Belki de zamanı anlamak, onu hissetmeyi bırakıp anı yaşamaya başladığımızda mümkün olacak. Eğer zamanı sadece ölçülecek, yönetilecek veya kontrol edilecek bir şey olarak görmekten vazgeçersek, belki de onun akışını gerçekten hissedebiliriz. Einstein'ın göreliliğinden kuantum mekaniğine kadar tüm bu teoriler, zamanın belki de sadece bir yanılsama olabileceğini gösteriyor. Zaman, belki de şimdi anlarından oluşan durağan bir koleksiyon ve biz bu anları sırayla deneyimliyoruz. Zamanı anlamak, belki de onun içinde kaybolmak değil, onunla birlikte akabilmeyi öğrenmektir. Belki de Gece Yarısı Kütüphanesi, bize her olasılığın sonsuz olduğu bir evrende bile en büyük özgürlüğün kendi hayatımızı sevmek olduğunu hatırlatıyor. Kuantum fiziği ve edebiyatın kesişiminde zamanı ve gerçekliği sorgularken belki de en önemli soruyu soruyoruz. Zamanı ve evreni ne kadar anlıyoruz? Belki de gerçeklik, sandığımızdan çok daha esnek ve algılarımızın ötesinde gizemlerle dolu.